Sizlerle beraber Fortnite Arena oynuyoruz. Bugün yanımda Arda var. Arda'yla arena gireceğiz. Arda nasılsın?
İyiyim. Geri planörüm. Ama şemsiyem şey kalmış.
Bambi.
Bambi.
Kendininkinden kalmış senin. Neyse. Espri vakti değil, yapamıyorum da. Arkadaşlar bu arena serisinin devamı için
Utku ben böyle atladım. Sen nereye atladın?
kardeşim yakınıma gel. Arkadaşlar bu serinin devamı için, yani bu arena modunun devamı için bu videoya beş like'ınızı alırız. Bildiğiniz gibi ilk yüz abonede çekiliş olacak.
Kaç abone?
yüz,
Tamam. Ben hemen canım fullleyeyim de benim pingim var ama ya.
beş yüz veya sekiz yüz süperlik. Büyük ihtimalle beş yüz yaparım.
Bu. Kanka.
Çekiliş. Efendim kanka.
Ben çabuk yardıma gelmem lazım. Ben burada lootçuyum çıkıyor.
Benim burada da adam var. İki kişi.
Adam var lan. Korkuyorum. Gizli gizli kaçayım ben.
Uy, adamı bir eritmişim. Easy.
Ben adam bir yere Aa, eritemedim lan.
Finishledim.
Adamı hiç vuramadım. Adam oy. Ay öldü.
Aga, adamı erittim, o da beni eritti.
Oğlum nereden kaçtın sen? Adam. Utku.
Ha.
Ar arkadaşını kaldırıyor. Arkadaşını kaldırıyor.
Arda gelemem, yetişemem o kadar.
Benim, benim pingim de var. Evet.
Geliyorum, dur.
Şimdi arkadaş geldi, arkadaş geldi.
Kaldırdı mı?
Daha şey yapmadı. Bekle, adamlar önünde dans ediyor bekle. Adamlar kalp atmışsın ya. Senin üstüme arıyor.
Oha ya, arenada da üst aramazsın bu arada. Bu, bu hiç sevmedim bu şeyi.
Utku. Ee, devrildikten sonra adamlar kalp attım, yeni şey yapmışlar.
Modu.
Yani ben hiç vuramadım.
Lan bu it. Arda senin kartını almaya çalışacağım ama önce bu. Aa,
Arkadaşlar
başka takım geldi Arda.
Utku gizli gizli kartımı al. Hemen arkaya tut.
Dur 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 dur. Adam orada. Benim devirdiğimi loot diyor.
Hemen kartımı al, direkt kaldır.
Kaldıracak ya. Şu an kaldıramam. Adam tek.
Kaldır.
Arda kaldıramam. Biraz laf dinle ya.
Kaldır.
Ah bak kaldırırmışım.
Da, gitsene kaldırırdım.
Arda nasıl kaldırayım ya?
Buradan gizli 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 koş.
Şunları basmam lazım. Yem attı adam. Güzel iş.
Tepeye çık. Sonra oradan duvarı kır. Adamı bir erit.
Tamam. Tamam dur, kartını aldım bir dur ya. Adam kaldırdılar zaten, sana şey yapacağım.
Tamam hemen diyor. Bu kadar mı korkuyorsun? Helal. Korku dedik adam hiç. Yok. Helal. Uf ama öldü.
Can yok, can yok.
Bak var ya.
Medkit'i basmayaydım şu an ölmüştüm.
Yok. Helal. Bu.
Ha.
Sniper alma.
Sadece build alacağım.
Tamam. Hadi bunu bekle. üç dakika sonra anca geliyor.
Ben şurayı lootlayayım o zamana kadar.
Biraz bu ülke sniper bana falan. Biraz da bu ülke.
Al. Her şeyi attım. Şu A K'yi aldım.
Ben niye kartı direkt olmuyorum ya?
Başka yerlere gidiyorsun. Şu build'leri alıyorum.
Bu gölgeni adam zaten.
Kaldırınca alır, atarım. Biri falan gelir. Bu arada seni kaldırabilir miyim?
Kaldırırsın.
Alan geliyor ama kaldır.
O daha alan daha hiç başlamamış bile.
Ba- başlayacak ama. Hadi şarjın da dolsun bir ya.
Başladı alan şu an.
Attım her şeyi. Loot alırsın. Mermi de atıyorum. Oğlum çok güzel loot alasım var lan.
Ben bunları alacağım. Bana bunu, bu loot zaten bana yeter.
Bir zahmet. Daha neyimi atayım?
Hadi ya.
Arda sniper alıyorum.
Hayır alma sniper. Sniper ben alacağım.
Ya sen oynayamıyorsun ki sniper.
Ya ben sniper'la çok iyiyim.
Yani çok iyisin kesin.
Ya sal bana.
Tamam hadi tamam tamam.
Ben.
Al bunları, çabuk alana koş.
Alalım hemen getiriyor. Oh.
Şu mineral mineral.
Oh. Yarası.
Çabuk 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 alana gidiyoruz, gel. Bize flopper çok gerekiyor.
Eh.
Flopper bulduğumda aldım.
Bana bu loot yetmiyor. Bana bu loot yetmiyor.
Daha ne atayım? Kendimi de atayım mı?
Yat bana. Evet at.
Allah'ım ya, bin şu tekneye.
Evet şu an videodayız değil mi?
Çabuk bin.
Şu an videodayız değil mi?
Evet.
Öldürme be.
Arda bineceğim karşı.
Elimden şans yok.
Adam sıkıyor, adam var. Ya, galiba fedai de olabilir.
Görsem
Arda şuradan atlayacağız. Yoksa gidemeyiz. Ah.
Amura kullanıyor hadi.
Oğlum dön artık tekne. Biraz demeç.
Ben yok.
Arda koş. Arda bakta kaldım. Demeç yiyeceğiz evet. Ama bir bir yiyeceğiz.
En azından bir
Bir de ölüyormuşuz ikimiz de bu alana.
ben sniper yersem ölürüm.
Oğlum alan nereye verdi? Oha.
Ya sus ya.
Arda alana koş. Ta kaç metre? yedi yüz yetmiş metre. Koş.
Aa.
Koş Arda. Hiçbir şeyle uğraşma.
Daha yedi yüz yedi yüz elli metre var.
Ad- Adam görürsen de sıkma sakın ha.
Daha yedi yüz elli metre var.
Olsun olsun gidersin.
Ya niye bu kadar uzun değil? Sanki bir kilometre ilerliyor.
<laughs> En azından karakterler hızlı koşuyor. Hızlı dediğim de yani eh şuna bak.
İşte işaretlediğim yere gidelim. Bir kilometre var.
<laughs> İyiymiş.
Alan
Benimkine gidelim.
Öhö öhö. O zaman benimkine gidelim. Nerede benimki? üç kilometre oldu mu?
Neyse tamam hadi.
Şuraya gidelim.
Seninki daha kısa.
İşaretlediğim yere gidelim.
Benim yerime gidelim.
Boş yapmayak da ilerleyelim hadi.
Hakikaten ya aman çok boş yaptık.
Şuraya hemen hemen direkt şuraya. Al al.
Arda mantar var, ben mantar arıyorum.
Hemen ne alıyoruz?
Ben zıpkınla balık tutacağım. Arda flopperlar. İki tane flopper çıktı, al al. Al al.
Ya!
Oha! Çabuk çabuk. Uçtun lan.
Bu ne uçmuş be.
Hayır, ben uçtum. Bana bir vurdun teknenin önüyle.
Neyse hadi alana gidelim. Alan gidelim.
Ya biz bu alana gidemeyiz ki.
Yemek yemez.
Yüzde yüz öldük.
Sen şu an videodayız değil mi?
Evet.
Ana Barış benim arkadaşlarına silmiş mi lan? Yok çıkmış, kapatmış.
Arda yüzde yüz öldük.
O ölmeyiz, sen işini ferah.
Arda iki yüz doksan metre Arda.
Çok az.
Alan geliyor Arda.
Ben günlük bir kilometre yürüyorsam evde.
Adam var burada bir yerde.
Boş ver.
Hayır hayır, bize sıkarsa ne yapacağız? Önümüzde tekneyle gidiyorlar.
Gördüm adam.
Sıkma sakın sıkma sakın. Başka bir yoldan gitmemiz lazım.
Elimde sniper.
Bizi darlarlar. Darlarlar. Bizi darlarlar.
Var da.
Sakın ha sıkma.
Adamlar gidiyor gidiyor. Oha adamlar darlanıyor.
Tamam tamam.
Baktım.
Sakın, sakın ha diyeyim.
Kim bu havaya?
Hayır nerede? Hayır nerede?
Aha adam var.
Nerede?
Olduğu yerde inşallah durur. Hadi.
Sıkma.
Abi.
Salak mısın? Sıkma sıkma. Allah'ım ya.
Adam olduğu yerde duruyordu, sonunda hareket etti.
Gel gidiyoruz. Olduğu yerde dururken niye sıkmadın?
Sen niye? Olduğu yerde dururken sıktım, sonunda hareket etti.
Puh senin ben. Fight olmuş. Hem de çok büyük fight.
Oh.
Arda arenada bildiğin gibi bu build çok önemli. Bu build kas. Bu arada bu adam niye bu kadar mal mal şey yapmış?
Nak. Nak adam nak. Sen adam nak.
Bayağı nak bayağı.
doksan dokuz vurdum adam. Ama üç yüz on vurdum.
Arda burada. Arda solumda biri var. Vereceğim. Çaldın.
Ay pardon.
Onu da ben aldım tamam.
Helal.
Yargı arena yargı. R P G'yi bana salar mısın? R P G veya snipe.
Aa roket yok. Rokette zaten mermi yok.
Mermi sıfır mı?
Ee, ben de
Aga be. ellilik hiç.
elli doksan ben.
Ben zıpkını attım, ellilik aldım. Arda zıplaya zıplaya git, sniper deniyorlar bize. Veya sen mi denedin?
Yok ben denemedim onu.
Çalıya gel, çalıya gel, adam geliyor. Bizim lootumuza konmaya gelen birileri var. Çabuk Arda buraya snipe dene. O bana snipe deniyorlar. Of çok yedim, çok yedim. doksan yedim bir tane.
Ben neydim? Hemen ben ellilik basıyorum bir tane.
Geliyor biri.
Gelsin geliyor geliyor.
Aa, sniper yedim, sniper yedim.
Arda shield basıyorum. Arda dayan, Arda dayan. Hadi. ellilik basıyorum. Şunu basayım geleceğim.
Adam Allah'tan sniper yiyordu bu kafamdan.
Arda çok gösterme. Bunlar sniper'ları var. Ben yok diye biliyordum.
Arkadan da sıkıyorlar.
Can bir şeyin var mı? Kalkan değil can.
Sadece kalkanım var elimde.
Benim de iki tane minim var.
Onda bir tane kalkanım var.
Önceki diğer gel loot'a gitmemiz lazım bizim. Yoksa felç. Burada da bir şey yok ki aga.
Ağacın oraya pus.
Adamı gördüm. Sniper geliyor. Arda önünde. Çaldı Arda, gösterme. Arda pus, Arda pus. Bu adamı öldürelim. Bu adam tek geldi. Arkadaşı arkada alalım bence.
Benim ağacı tırmam lazım, çıkamıyorum çünkü.
Arda acil yardım.
Ben çıkamıyorum, ben burada kaldım.
Ben de burada kaldım. Benim canım hatta hiç yok. elli var mı?
Var bir tane.
At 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 at, çabuk at, çabuk at. Korusana bu elli, ben şu an basayım bir. Koru koru koru. Aa. Abi bu adamlar bizi taktı ha. Arda sağdan geliyorlar. Bittik.
Ben satıyorum. Yavaş yavaş yavaş.
Ben roketi bıraktım acı.
Hayır, roket yiyordu, roket yiyordu. Oo.
Geldim. Kaçalım buradan.
Roket yiyordu.
Aa! Ay Arda çabuk çık. Sniper roket yapıyorlar. Arda öldük. Yok yok yok. Bu ildim bitti benim.
Ben birini alırım da. Ay benim pingim var.
Burada bir tane var. Nak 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 nak. Helal ki.
Abi roket yedim. Ben roket yedim. Son anda sniperladılar bizi.
Ah be. Kanka kaldıramam. Yok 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 yok. Kesinlikle olmaz. Aa nasıl? Karakter zıplamadı.
Utku bak ben orada adamı aldım, sonra arkada böyle roket yedim. Sonra sniperladılar.
Gördüm gördüm. Ne? Abi bunlar oynuyor. Bu adamlar oynuyor ya. Ne yapayım ben? Ama bayağı puan kastık. Ne? İkinci maça geçelim.
Güzel videoydu.
Oğlum ya.
Ne yapayım ben?
Onun roketi girmeseydin.
Orada sen roketle düşmeseydin mükemmeldi. Ben orada birine H S çaktım mı? Ölmedim. Son anda kurtuldum.
Zaten ben canım da azdı. Adam beni eritti.
Ben adamı öldür öldürmez on canım falan vardı, gelemedim.
Aldım onu.
Vallahi shield basıyordum, sen öldün. Adam abi orada karakter zıplamadı, trambolin basamadım ya. Çok ya da bu videoda bu kadar olsun ya.
Gel biraz da kreatif yapalım.
Arkadaşlar bu serinin devamı için bu videoya beş like gelmesi. Gelmeli. Gelsin. Gelsin. Evet. Neyse arkadaşlar dedi.
O zaman kreatif.
İlk yüz abone çekilişimiz var. Görüşürüz.